Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle çok değişik bir içerikle beraber karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle kimsenin yapmadığı, yani pek yapılmayan bir içerikle karşınızdayım. Bugün sizlerle Bed Wars değil, Egg Wars oynuyoruz. Kimse oynamıyor yani, keşfette görüyorum, hiç önüme çıkmıyor. Ben de böyle çekeyim dedim, bir değişiklik olsun dedim. Hemen şöyle. Burada ben bunu kapladım. Şöyle biraz daha kaplayayım hatta. Şöyle. Tamam. Bir tık daha kaplasak mı ya? Bence kaplayalım. Zaten bol bol var. Kill. Evet. Discord adresime gelirseniz bu arada bayağı seviniyorum. E, gelenlerle sohbet ediyoruz. P V P bilmiyorsa P V P öğretiyoruz. Yani gelirseniz siz de bu fırsatlardan yararlanabilirsiniz. Biraz uzun bir video olabilir çünkü pek oynamıyorum. Pek oynamıyordum yani. O yüzden bunu kıramayacağız şimdi ya. Neyse. Abone olun, like atın. Ben de o sırada böyle oynamaya çalışayım. Pek bilmiyorum yani oyunu. Daha yeni öğrendim. E, Survival Games'te girebiliriz. Aman düşmeyelim ha. Korktum valla. Böyle şuradan toplayalım bu altınları. Altınları toplayalım. Adamlar ortaya gidiyor. Hemen şöyle otuz iki tane altınımız var. Şimdi bu altınlara kılıcımız var. Hmm, yemek. Aa, yemek de varmış. Daha yeni öğreniyorum. Ha, demir gerekliymiş la. Unuttum. Al şöyle demir gerekliyse. Tamam. doksan tane havucumuz var. Biraz yemek atalım arkadaşlar. Onu mu istiyor? Ha, onu kaplayacağız. Anladım. Anladım, anladım. Ben korurum. Şöyle. Ben gelsin o şeyler, taşlar. Ben de yardım edeyim.
Şöyle alalım. Dediğim gibi siz de Discord'uma gelerek böyle benle P V P atabilirsiniz. P V P at, atmak isteyenler oluyor. Beraber Bedwars oynamak isteyenler oluyor. Bayağı güzel aktifiz. Her gün gittikçe büyüyoruz arkadaşlar. Abone olursanız ve Discord adresime gelirseniz çok sevinirim. O birinin yatağa gitti. Obsidyen. Obsidyen almamız lazım. Obsidyen on altınmış. Hemen bir tane alalım obsidyen. Obsidyen aldık. Bir tanecik obsidyene on altı al, altı altın verilir mi? altı altın mıymış? Daha on altın verdik. Oha. Zırh. O pahalıymış ya. Ortaya gidelim o zaman. Ben şunu bırakayım. Şey yok mu? Şöyle. Şöyle kaplayalım. Şunu kırayım. Gerçekten bayağı uzun olacak bu video. Yani izleyenler harbi adamdır. Ya tekrar tekrar koyuyorum oraya. Neyse. Ee, dedim buldum Egg Wars'ı. Dedim Egg Wars gireyim. Bayağı girmiyordum ben. Aslında Bed Wars dışında oyun girmiyordum ben. Sandık mandık yok mu ya? Bunu nasıl bozuk ya? Bu nasıl bozuk olabilir? Oo, bu arkadaş buraya ne yapmış? Neyse koyalım zaten. Bir şey olmaz. Şöyle koyduk. Yan adamlara gidelim ama önce bir şey yapalım ya. Bu adam benim eşyalarımı aldı. Yok almadı. Ben bir zincir çekeyim ya. Of, zincir tam çekemedim. Hmm, hop hop hop. Son bir tane çekebilsem çok iyi olacaktı. Yani bu oyun böyle biraz yavaş oynanan bir oyun ya. O yüzden hemen gidelim. P V P de çok az oluyor cidden. P V P olmadığı için arkadaşlar. Tamam. Şunları alalım. Bunları atmışız. Şöyle taş kılıç da vardı. Attık onları.
Hemen şöyle ben yan adama gidecektim. Yan adam yok olmuş. O birinin daha yumurtası gitti. Aa, turuncular orada. Ama sarıymış, pardon. Bunda yün değil, özellikle şey var. Vurabilsem çok iyiydi ya. Bu adam şaha çıktı birader. Bize neyse kaçalım. Burada sınır var mı ki yükselme sınır? Ana düştü ha. Canımız yenile. Oo, o kalmış bu eleman. Aa, ne oldu za? Lan kaç lan kaç. Hayır ya. Takım daveti göndermiş. Neyse bakarız. Yani sonra kabul ederim. Her şeyim gitmiş ya. Neyse. Setimi alayım şuradan. İyi, bir tane de pantolon alalım. Setimizi çektik. Ee, zırh var. Taş kılıç aldık. Sonrasında renkli kile bastım full. Lan zaten taş kılıçla dolmuş. Sen bizim base'i kapa. Ya kaptı ya. Neyse ben biraz ortayı toplayayım. O altınlar birikmiş. Hemen toplayalım. Elmas da var. Davay davay. Zaten ooo habili kaç kaç kaç. Hayır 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 ya. Hayır, almam lazım onu ya. Hayır ya. Şöyle.
La adam gelmiş ya. Bizim e, yumurtamız gidecek. Ya alsanıza şunları lan. Yumurtan kırıldı. Ah be. Ah be, kırılmasa çok iyiydi be. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.